E, buradaki çalışmamızda da log filtrelerinin MATLAB ortamında nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. E, log filtrelerinin temelini Laplace filtreleri oluşturuyor. Normalde Laplace filtreleri görüntünün ikinci dereceden türevini alarak e, kenar algılama işlemlerini gerçekleştiriyordu. Fakat e, görüntünün türevini alarak e, kenar algılayan e, filtrelerin çoğu gürültüye karşı hassas filtrelerdi. E, buradaki çalışmamızda da öncelikle Laplace filtrelerinin e, normal resim ve gürültülü resimde e, nasıl sonuçlar elde ettiğini göreceğiz. E, ilk başta imread komutuyla görüntüyü yüklüyorum. Daha sonra R G B iki e, gray komutuyla da e, orijinal resmimi gri görüntüye dönüştürüyorum. Imnoise e, komutuyla e, elde ettiğim gri görüntünün üzerine Gauss gürültüsü ekliyorum. E, fspatial komutuyla da e, bir Laplace filtresi oluşturuyorum. Imfilter komutuyla öncelikle elde ettiğim e, gri görüntünün üzerine Laplace filtresi uyguluyorum. Alttaki satırda da e, gri görüntüye gürültü eklediğim e, resme e, Laplace filtresi uyguluyorum. E, aşağıdaki satırlarla da elde ettiğim sonuçları ekranda görüntülüyorum. E, öncelikle bir burayı çalıştıralım. Evet, program çalıştı. Öncelikle bu bizim e, orijinal resmimiz. Kenara alalım şöyle. Burası üzerine gürültü eklediğimiz gri görüntü. Bunu da kenara alalım şöyle. Buradaki sonuç e, gürültü eklenmeden e, gri görüntü üzerine Laplace filtresi uyguladığımızda elde ettiğimiz sonuç. E, kenarlar gayet iyi bir şekilde ortaya çıkmış. Şöyle koyalım. Bu da gürültü eklediğimizde e, gri görüntüye Laplace filtresi uyguladığımızda elde ettiğimiz sonuç. Şekilde görüleceği üzere doğru sonuçlar elde edemedik. E, gürültülü resimdeki bu hassaslığı aza indirmek için e, log filtreleri uygulanıyor. Log filtreleriyle öncelikle e, görüntüye Gauss filtresi uygulanarak e, gürültüler azaltılıyor. Daha sonra Laplace filtresi uygulanarak kenarlar algılanmaya çalışılıyor. E, ilk satırda ben log filtresini oluşturdum. E, sigma değerini otuz olarak aldım. E, alt satırda da e, gürültülü resme e, oluşturduğum log filtresini uyguladım. Buradaki satırlarda da e, elde ettiğim sonuçları ekrana yansıttım. Çalıştıralım burayı.
E, bu da gürültülü resimde log filtresini uyguladığımızda elde ettiğimiz sonuçlar. E, yani görüntüde de görüleceği üzere gayet iyi bir şekilde kenarlar ortaya çıkmış.